Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte babamla minisler için ev eşyaları yapacağız. Ev eşyalarımız için neler gerekiyor hemen söyleyeceğim. Kalemler gerekiyor. Bunun adı neydi? Maket bıçağı. Ondan sonra iki tane makas ya da bir tane. Burada bantımız, burada uhumuz, burada kürdanımız ve burada da şeylerimiz var. Bir de küçük şey. İsterseniz videomuza hemen başlayalım. Bir de cetvel var. Cetveli de hemen alalım. Heh, tamam. Cetvel bir de. Onu da buraya koyalım. Hadi başlayalım. İlk önce neyle başlayacağız baba?
Ne yapmak istersin?
İlk önce şey yapalım mesela. Minisler için dolap.
Dolap. Buzdolabı mı, normal dolap mı?
Normal kıyafet dolabı.
Tamam.
Onun için neler lazım?
Önce ne kadar büyük olsun? Bu kadar yeter mi?
Şu kadar yeter yani. Bunun boyu.
Tamam, bunun boyunda olsun. Ne yapalım önce? Şuradan.
Makas şey lazım mı?
Evet.
Çizeyim mi?
Tamam. Bu dolap.
Tamam.
Boyutu bu kadar olsun mu? Şöyle yapalım. Bu kadar olsun mu? Yeter belki minişleri. Zaten miniş onlar ya. Küçücük. Hı?
Bence şöyle olsun.
Ne kadar?
Şu şekil.
Boyunu ayarlarız.
Boyunu ayarladık.
Tamam. Tamam, bu kadarlık çektik. Bu sadece arkası oldu.
Tamam.
Şimdi ne yapalım?
Kesiyoruz.
Tamam. Ama bunu tabii evde yaparken ne yapacaklar?
Ailelerden izin alacaklar.
Evet. Hatta kendileri yapmayacaklar bunu.
Evet. Babalarıyla veya anneleriyle yapacaklar.
Evet.
Çünkü bunlar kesici aletler. Ben de dokunuyorum.
Evet. Şimdi dolabın arkası bu. Değil mi?
Evet.
Şimdi bir de ne yapalım buna? Yanları yapalım.
Yanları yapalım. Ben bunun içine falan sen bir şeyler yaparken ben de bunun içini süsleyeceğim.
Ne kadar olsun yanları? Tamam.
Mesela şey yapacağım.
Boyarsın.
Çiçekler falan koyacağım.
Hı. Tamam, 4 santim olsun.
Tamam.
Burada 4 santim yapalım.
Ben şimdilik bir şey yapmıyorum arkadaşlar.
Sen şimdi en son bitince video hangi renge boyayacaksın onları düşün.
Nedir? Tamam. Şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu ailelerinizle yapın bence. Veya abileriniz varsa abilerinizle. Veya ablalarınızla. Ben babamla yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bu önü mü arkası mı?
Bu yanları.
Yanlarıymış.
Evet.
Bunu uhumuzla yapıştıracağız. Küçük uhu veya büyük uhu.
Hı hı.
Uhu demeyeyim de uhu biraz zor.
Yapıştırıcı.
Yapıştırıcı diyeyim.
Hı hı.
İki yanı da oldu.
Evet.
Ben kırabilir miyim?
Ya parçalarsan.
Hayır hayır.
Yavaş yap ama. Diğer tarafa. Diğer tarafa kendine doğru. Evet. Evet, o bir.
Bir.
Tamam, bir daha.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Dur ama.
Ama bir tane daha lazım.
Şunu bırakalım.
Çünkü iki yan olması lazım. Bu ne bilmiyorum. Altı mı falan.
Tamam.
Altını da yapalım.
Şimdi bak bu yan taraf olacak böyle.
6 4 metre. Yapıştıracağım mı?
Hemen yapıştırma. Şöyle yapacağız. Biraz yamuk oldu uç taraflar ama olsun. Süngerde bu kadar oluyor. Şöyle yapacağız. Bir ucu böyle olacak. Bir ucu böyle olacak. Sonra şuraya da kapak yapacağız.
Kapak yapacağız. Şuralara şey de koyalım.
Bu çok mu uzun oldu?
Bence normal de ben bunu minişlerimi nasıl şeye koyacağım?
Hı.
Mesela raflar yapalım.
Tamam. Onu bitirince rafları yaparız ama.
Tamam. Şu şekil falan raflar yaparız.
O zaman şey yapalım. Bunu şimdiden yapıştıralım.
Şimdiden yapıştıralım.
Yapıştıralım ki kurusun.
Tamam. Etrafa koyalım ve koyalım. Biz de oradan ve başka bir şeyler yapalım.
Tamam.
Bu saniyede yani. <laughs>
O kapatalım.
Arkadaşlar uhu sürerken de mesela uhu veya yapıştırıcı sürerken de annelerinizden veya ablalarınızdan veya kim varsa yanınızda onlardan yardım isteyin. Uhu biraz yapışıyor çünkü.
Oh, bir şey olmaz aslında ya.
Niye yapışmadı?
Yapıştı.
Heh.
Şimdi diğer tarafına dur.
Biraz bastırayım.
Tamam.
Bu bak biraz kenarda oldu aslında. Şurası biraz çok kenarda.
Hı. Şimdi
Şuradan bakınca.
tam oradan ayarla.
Heh, tamam oldu.
Tamam. Bu tarafı da böyle yaptık.
Şuradan falan uhular çıkıyor.
Hı. Dur bir dakika.
Neyse bir şey olmaz. Onlar dekor gibi olmuş.
Hı. Tamam. Bu burada biraz kurusun.
Evet bu da biraz kurusun. Bunu şuraya koyalım.
Tamam.
Şuraya.
Şimdi burada dursun. Burada dursun. Tamam. Şimdi bu dolap böyle olduğunu düşün.
Şimdi bu benim buna kapak lazım.
Buna ne lazım?
O kapağımız da şöyle falan olsun.
Tamam.
Ya da böyle.
Hı.
Bu da aynı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ama kapak nasıl açılıp kapanacak? O yüzden şöyle yapalım. Kürdanla ona bir tane yer yapalım.
Tamam.
Mesela bak bunu böyle.
Ben çünkü bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Tamam. Şunu böyle koyduğumuz zaman böyle biraz şey olsun şu kapak için. Hani kapak koyacağız ya böyle. Yeni bir tane keseceğiz ama. Mesela bunu böyle koyduğumuz zaman bunu böyle dönmesi lazım. Kürdan takınca. O yüzden bize ne kadar yer lazım? Bak. Bu kadar yer lazım.
Evet.
Ne yapacağız o zaman?
Burada kürdanımızın ismini söylemediysem kürdan da var.
Evet. Şöyle parça olacak. Hatta bak onu üçgenle.
<laughs> Ama ben de alamıyorum. Dur.
Aha, oldu. Tamam. Tırnaklarım yok çünkü.
<laughs>
Tamam. Şunu böyle çizdik. Bunu da böyle çizelim. Bunu da yine aynı şekilde yapalım.
Biraz büyük oldu aslında.
Olsun. Minişler de biraz büyüsün artık, yeter.
<laughs>
Ama bunu yaparken dikkat edin. Maket bıçağıyla, tahtayla şuraları çizmeyin.
Evet.
Şimdi bunu bunun üzerine oturtacağız. Bu şekilde.
Uhumuzu yine süreceğiz değil mi?
Evet. Bak bu böyle olacak. Dolabın altı gibi olmuş olacak.
Evet.
Tamam, bir de buna ama bir tane daha üst tarafına da gelmesi lazım.
Mesela bunu şöyle bir şey de ekleyebiliriz.
İşte onu da bunun üstüne yapalım.
Bunu keseceğiz kare böyle böyle olmayacak.
Aynısından bir tane daha üstüne yapalım.
Ben çizeyim mi?
Çiz hadi.
Ay, kalem elimden.
Maket boyağını dokunmak yok. Bakayım oldu mu? Aferin.
Böyle baloncuklar var.
Köpükler.
Köpük. Bunlardan köpük de falan yapabilirim minişlere. Veya Barbie'lere. Ben ikisiyle de oynuyorum.
Bir de kar yağdırabilirsin bunlarla ama yok yok, kirletme etrafı.
Aa, doğru.
Şunu buraya koyayım. Evet. Alt kısmı da yaptık.
Ben şuralarını... Oo, uhu çıktı, kalemin üstüne geldi.
Bu da böyle. Bir şey olmaz. Şimdi bu üstüne,
<laughs> Çok büyük oldu.
bu da altına. Ops, ama kapak yeri gelecek şimdi buraya.
Evet, kapak yere geldiği için biraz büyük olsun.
Şimdi şunları ayıralım. Evet.
Uhu çıkıyor.
Şu parçaları da ayıralım şöyle. Şimdi bize ne lazım?
Ben bu arada şunların şu kısımlarını şöyle yapayım.
Tamam.
Düzelteyim. Bunları şöyle
Şimdi biz o zaman buna bir tane kapak yapalım. Şöyle aynı boyda.
koyabiliriz. Benim görevim olmadığı için ben de şunların kenarlarını ayırıyorum.
Bir şey yapma aslında. Her taraf şey olur, köpük olur.
Yok, köpükleri şu tarafa falan koyacağım. Burası zaten şeymiş. O. Biraz baloncuklar çok aslında.
Evet arkadaşlar, son bir tane kaldı. Bu kız o. Ses çok güzel.
Tamam.
Güzel mi?
Evet, bunu da kapak yapacağız şimdi dolaba.
Kapak.
Şimdi o zaman ne yapalım?
Hazır bunlar. Bak, o köpekler gidiyor.
Tam köpükleri orada birleştir. O zaman bunu da yapıştıralım.
Deliler bu kız ne? Arkadaşlar köpükler biraz elimi mahvetti. Şunu şuraya koyalım.
Tamam, bunu da köpükleyelim.
Ay. He. Yine görevsiz kaldım.
Tamam, ben vereceğim. Şimdi sen bekle. Evet, bak bunu buraya yapıştırdık. Şimdi bir de bunun üzerine bir tane kapak yapıştıralım. Diğer kapağı nerede? Onu da sen yapıştır.
Bu mu? Bunu mu yapıştıracağım?
Hı hı. Ama düzgün yapıştır.
Ay çok heyecanlıyım. Ben biraz sakin değilim. Tamam oldu.
Bakalım. Şurada arkadaşlar da görsünler.
Ha, tuvalet gibi oldu bu biraz.
Tamam.
Dışarıdaki tuvalet gibi.
Tuvalet olsun. Şöyle bir şey oldu. Tabii biz bunu daha boyayacağız. Değil mi?
Evet.
Şimdi dolaba ne lazım?
Bir tane. Oo, ne oldu?
Yapışkan daha tam kurumadı.
Evet. Arkadaşlar yapışkanın kurumasını beklememiz lazım. Bu şunlar bitmek üzere ama.
Tamam, dur şimdi. Bu da kapak olacak.
Yok.
Ama rahat rahat biz tam ölçüye göre yaptık. Bunu biraz daha kesmemiz lazım.
Evet, biraz
Keseyim ki güzel dönsün oradan. Ucundan böyle biraz
siz mesela bu boyda yapmayabilirsiniz.
küçük de yapabilirsiniz.
Evet. Ben minişlerimle bunlarla minişlerimle oynayacağım için böyle küçük boy yaptım. Siz böyle bu boy yapabilirsiniz.
Hı hı.
Barbie'lerinizle oynuyorsanız.
Mesela şuralardan bir buradan bir de şuradan delik yapabiliriz.
Oo.
Aynı şekilde şuradan da bir delik açalım.
Delik mi?
Hı hı. Şu kürdanları ortadan ikiye alacağız.
Şu delik olmadı.
Şimdi bununla gelecek ya. Bak şimdi. Buraya koyalım.
Nasıl açılıp kapanacak?
Biraz böyle ileriye doğru şey yapacaksın. Burada daha demin nereye delmiştik? Hı. Şuradan kürdan ile yukarıdan bastıracağız.
Köpükler çok güzel ama ben köpüklerle oynamak istiyorum.
Tamam, bak bu bir kısmı oldu.
Bana ne zaman görev vereceksin?
Sonra birazdan sonra da bu tarafına geliyoruz.
Kesin boyama vereceğim.
Evet, boyama sende.
Evet. Boyama yapmasını verdim.
Sonra bu tarafından da yine aynı şekilde kürdanı saplayacağız. Ama önce şurayı bir tam sokalım.
Ne oldu öyle?
Rahat dönsün diye.
Zor mu oluyor?
Biraz zor ama elini sürmemen lazım. Çünkü eline batabilir.
Evet. Onun için bir sivri bir şey varsa mesela şöyle cam gibi bir şeyler veya başka bir şeyler varsa onlarla da yapabilirsiniz.
Tamam. Hı hı.
Şöyle şu şekilde bastırabilirsiniz. Görmediyseniz şu şekilde bastırabilirsiniz.
Evet, bunu da bastıralım böyle. Onu alayım. Tamam, bunu da böyle bastıralım.
Bu
Evet.
<laughs> açılıp kapanıyor mu? Bakayım mı?
Bir de ne?
Ay çok heyecanlandım. Oluyor.
Korku filmi gibi oldu.
Evet.
Evet, şimdi bunu biraz kurum.
Şöyle mesela bunu korku evinde de şöyle
Aa, çok korktum.
yapabilirim.
Tamam. Mesela bunu ne yapacaksın? Minisler için ya da buzdolabı gibi de kullanabilirsin.
Evet.
İstediği gibi kullanabilir herkes. İsteyen istediği gibi kullansın.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şuna raflar da yapalım. Buzdolabının rafları falan, her şeyin rafları olur ya.
Gösterelim arkadaşlar da. Şimdi bunun boyaması var bir de.
Evet. Ben hemen boyalarımı çıkartayım o zaman, çıkartmıyorum.
Ama buna raf yapmayalım. Bakalım inci küpükten var mı?
Köpük mü onlar?
Evet, bundan raf da yapabiliriz.
Tamam. Arkadaşlar boyalarımı alıp geldim. Siz benimle aynı rengi boyamanıza gerek yok. Mesela sarım var. Ben yeşilimle ilk önce çiçeklerimin alt kısmını falan yapacağım.
Bunu desenler mi vereceksin?
Evet.
Tamam. O zaman artık sende.
Sen de bir tane buzdolabı yap.
Burada, burada, burada.
Buzdolabı yap. Şöyle biraz nazik yapıyorum. Ben biraz çizmeyi bilmiyorum. Şöyle bir şey verdim.
Tamam. Çiçek yap şimdi.
Oluyor mu?
Şekiller mi yapacaksın?
Hı hı.
Tamam. Böyle desen desen boya.
Evet, oldu mu?
Evet ama bir sürü yapman lazım böyle. Her tarafını süslemen lazım.
Şimdi içini sarı yapalım mıydı? Ay doğru. Baba sen de buzdolabı yap.
Hı?
Buzdolabı yap.
O bir sonraki videoda. Güzel güzel. Aferin. Birkaç tane daha yanına yap böyle üstüne, sağına, soluna.
Raflarına da ekleyeceğiz mi?
Rafları. Yok. Rafa gerek yok. Askı yaparız belki.
Bence askı olmasın. Çünkü küçük askım yok.
Tamam, yanları da yap.
Yeşilimizi şuraya boyayabiliriz. Arkadaşlar siz başka desenler de verebilirsiniz. Şöyle falan da açılıyor.
Böyle minik kelebek yap.
Evet.
Ay dede yap.
Ay dedemizin bir şey var. Sınıftan bir aldım falan. Babam gözümü parlattı falan var. Ben onlardan da yapacağım. Şöyle pembe renge boyayacağım. Şu şekilde çizdim. Şimdi hangi rengi boyasam acaba? Şimdi yanlarına birkaç tane falan. Şununla çizeyim. Şununla kelebekler çizeyim mi?
Olur.
Mesela küçük noktalar.
Tamam.
Noktaları bence şu şekilde.
Buraya da çizebilirsin. Kapıyı da normal boyayabilirsin. Rengarenk.
Doğru.
Mesela bak o büyük fosforlu kalemlerini boya.
Fosforlu kalemlerim çok yok ama.
Bak.
Bence bunlarla boyayayım ya.
Mesela bak. Şu yanlarını bu renge boya. Bu ucu geniş. Daha rahat boyarsın bak.
Oh.
Ya, bak rengarenk.
Bir dakika rengi boyamak istiyorum.
Tamam, bir yanını bir renge boya. Diğer yanını diğer renge boya.
Görmüyorsanız ben şu an kameraya bakmıyorum. Siz başka renge de boyayabilirsiniz. Yani mesela biraz da şuralarda aralık gözüküyor. Oraları pek fazla boyayamıyorum.
İstersen tabii sulu boyayla daha güzel boyayabilirsin.
Yani siz istediğiniz boyayla boyayabilirsiniz.
Ama şu anda
Ben şu an keçeli boyayla boyuyorum. Biraz ses çıkıyor. Oy. Şu şekilde göstereyim. Görmüyorsanız. Devam ediyorum. Uhular hala sizde uhular hala kurumadıysa videoyu durdurup uhular kuruyunca videoyu tekrardan başlatabilirsiniz. Çünkü şuraları da geçti.
Allah. Tamam. Bitti. Diğer tarafını da aynı boyasam mı?
Olur. Diğer renkle boya istersen.
Oh. Tamam, sarıyla boyayacağım. Tamam. Hangi sarıyla acaba? Şu sarıyla boyayayım. Biraz şuraya geleyim. Allah. Oh. Arkadaşlar pembeyle sarı şey yapınca turuncu oluyormuş. Ben şu an göremiyorum kırmızı mı turuncu mu diye.
Ver.
Maden taşları gibi oldu bu baloncuklar. Arkadaşlar ben şu kısımları da falan başka bir renklere boyayacağım. Allah, kırıldı mı yoksa ben
Kapı açıldı.
kapı. Tamam arkadaşlar. Şimdi şu kısımları, şu kapağı falan, şu kısımları şu renklere boyayacağım. Şu renklere. İlk önce kırmızıyla boyamak istiyorum. Şu ön tarafını kırmızıyla boyasam tamam. Ön kısmını ya da arka kısmını yapayım. Yok, ben biraz karar veremedim. Ay, ön biraz şey oldu da. Çok güzel oluyor. Yerimiz çıkmıyor. Siz başka renklerle de boyayabilirsiniz. Mesela dedim ki sulu boya, mesela dedim ki keçeli kalem. Onlarla kuru boya falan. Onlarla da boyayabilirsiniz. Biraz ses çıkıyor.
Ben şuraya da falan biraz bastırmıyorum. Şu köşeleri de başka bir renge boyayacağım. Daha bastırınca çöküyor. Oy. Şu kalan yerleri de boyamak istiyorum. Kısımları boyamadıysam boyayayım. Ben böyle boyarken de biraz sessiz oluyorum. Neden sorarsanız da şu kısımları ne renge boyayacağımızı düşünüyorum. Onun için biraz sessizim. Şöyle şey yapalım çünkü buralar da boyanıyor. Şu köşeleri de boyayalım. Bitti. Şimdi ben düşünmedim pek çok. Şurayı da yeşil renge boyayacağım da bu masanın altına geçmez mi?
Onlar siliniyor zaten, kuruyunca geçecek.
Evet.
Bence o rengi değil. Bak şu güzel.
Ne renge boyasam?
Şu turuncu var ya.
Turuncu.
Evet.
Bence yeşil olsun.
Turuncu.
Tamam.
Geniş kısmıyla.
Ne?
Geniş kısmıyla bak şunun geniş kısmına.
Aa, geçmiyor.
Bak şu geniş kısmı. Şöyle hani böyle ince değil şöyle.
Tamam.
Sen bildiğin gibi. Ben karışmayacağım.
Elimi görmüyor. Yani elimi görüyorsunuz tek. Çekeyim. Arkadaşlar bitti. Şimdi son kalan kısım şuralara noktalar falan çizeceğim. Veya şuraları boyayacağım. Nereden başlasak ilk önce?
Hangisini istersen.
Mesela nokta çizelim.
Ama ben noktaları ne renkle çizeceğim?
Mesela şu yanlarını yeşil yapabilirsin. Bak şöyle yukarıdan bununla.
Evet.
Şuraya bak bununla.
Şununla da
En son yaparsın onu.
kendi ismimi yazmak istiyorum.
Tamam, en son yap.
Siz de yazın kendi isminizi. Ada. Can. Ay biraz yazamadım.
Olsun. Şunu da boya şuraları.
Değil mi?
Hı hı.
Açamıyorum.
Hatta sihirli gücünü kullan.
Hadi.
Sihirli gücünü kullan.
Tamam. Boyamayı bitirdik arkadaşlar. Şimdi şu kısımları boyayacağım. Şu kısımlara mavi mavi, bir dakika. Mavi mavi sular falan koyacağım. Çiçeğimiz büyüsün. Ya da şöyle şeyler yapalım. Karışık yapalım biraz. Şöyle şununla şunun altını çizeceğim. Siz mesela buraları falan başka renge boyayabilirsiniz. Ben bu renge boyamak istedim. Biraz gözükmüyorsa şöyle.
Tamamdır. Hazır. İstersen minişini getir bir dene bakalım.
Evet arkadaşlar, her şeyimiz toplandı ve minişimizi de aldık. Hadi. Balon geliyor. Hadi gelsin. Şimdi dolaba gireyim. Dolaptan bir şey alayım. Ya da dolabın içine gireyim. Saklambaç oynuyoruz. Kimse beni bulamayacak. Nerede bu balon ya? Aa! Sobe! Kapatalım. Bu videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Öpücükler atıyorum. Bay bay.